Günlük ekonomik bültenimizi hızlı bir şekilde başlayalım isterseniz. Dünyada 3 tane temel belirleyici konu vardı. Bunlardan bir tanesi Amerikan seçimleriydi. Bu bitti ve son Arizona'nın da Biden'ın kazandığı anlaşılmasıyla beraber bu seçimle ilgili beklentiler bitti. Piyasalar bu anlamda birazcık rahatladı. İkinci konu Amerika'daki 2.2 trilyon dolar seviyesinde olacağı öngörülen mali yardım ve teşvik paketiydi. Bugün buna ilişkin bir gelişme yaşandı ve Cumhuriyetçi Parti'deki temsilciler bu görüşmelerden çekildiklerine dönük bir haber oldu ve bu piyasaları olumsuz etkiledi. Üçüncü konu virüs konusu. Geçen günlerdeki aşının bulunduğu ve bir dahaki sene Haziran'a kadar dünyanın önemli bir kesiminin aşılanacağı haberi piyasaları olumlu etkilemişti. Borsalar tüm dünya çapında artmıştı, petrol fiyatları artmıştı ve belirsizlik azaldığı için altın fiyatları dolar bazında 1910 seviyelerinden 1870 seviyelerine kadar gerilemişti. Ancak virüs konusunda bugün Amerikan Merkez Bankası Başkanı Jerome Powell'ın da aynı şekilde açıkladığı gibi önümüzdeki 3 ay çok sıkıntılı geçeceği, talebin yetersiz kalacağı, Avrupa'daki aynı şekilde ülkelerin karantina tedbirleri uygulayacağı, bunun da doğal olarak üretim ve talebin zayıflamasına yol açacağını öngören bir yaklaşım oldu ve buradaki olumsuz haberler de piyasaları, dünya piyasaları olumsuz olarak etkilemekte. Türkiye'ye geldiğimiz zaman ise çok yoğun bir hafta geçirmekteyiz. Cumartesi Merkez Bankası Başkanı görevden alınması, daha sonra pazar günü Maliye Bakanı, Hazine Bakanı Berat Albayrak'ın istifasıyla başlayan süreçte piyasa bunu olumlu bir haber olarak algıladı. Dolardaki yükselişin durması noktasında ve dün Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamalarıyla enflasyonun üzerinde bir faiz artırımı sinyali vermesi nedeniyle dolar, euro, döviz kalemleri yaklaşık %10 oranında düştü. Buna altındaki düşüş de eklenince altın yatırımcıları ciddi bir zarar etmiş oldu. Şimdi bu gelişmeler tabii şu beklentiye dönük olarak faizler şu an resmi olarak 10.20 seviyesinde, ancak Bankalar arası bankalara Merkez Bankası'nın ortalama faiz oranı dün itibariyle 14.60 seviyesinde. Dolayısıyla Merkez Bankası'nın bunu 19 Kasım'da 15 puana artırmış olması temelde sadece hükümetin artık faizi düşük tutma politikasından vazgeçeceği ve faizi yükselteceği şeklinde yorumlandığı için hem yurt dışından bu faizden hem de doların düşmesinden faydalanmak isteyen yabancıların bir girişi söz konusu. Aynı şekilde panik halinde döviz kurunun düşeceği yönünde küçük yatırımcıların satışları söz konusu ve bankalardaki özellikle TL mevduat faizlerin 15 puan üzerine çıkması neticesinde de bir kısım yerli yatırımcıların mevduatını bozarak, döviz mevduatını bozarak TL mevduatına geçmesi söz konusu. Bunlar yaklaşık 3-4 günlük öngörüler. Ancak dün itibariyle açıklanan Merkez Bankası raporlamalarına baktığımız zaman ise geçen hafta yaklaşık yerli yatırımcılar 3.19 milyar dolar gibi yüksek bir döviz mevduatı almışlar. Hala dolar veya euro alıp bunu bankalara yatırmaktalar. Aynı şekilde yaklaşık 2.20 civarında yanlış hatırlamıyorsam bir cari açık veriyoruz. Hala ithalatımız yüksek. Bunun yanında yabancı girişleri belki birkaç gündür söz konusu. Özellikle endeks 100 kağıtları, banka kağıtları ve devlet tahvilleri olmak üzere, ama geçen haftanın toplamına baktığımız zaman ise yabancıların hem hazine bonolarından hem de borsadan çıkmaları söz konusu. Dolayısıyla şu an beklenti, herkesin beklentisi faizlerin 15 puan seviyelerinde olacağı yönünde, ama dediğim gibi zaten şu an hali hazırda geçen haftadan beri Merkez Bankası'nın fiilen uyguladığı faizler 14 puan üzerinde, dün de 14.60 civarında bir rakam. Dolayısıyla şu an birazcık spekülatif hareketler olduğunu söylemek mümkün. Hem dolarda hem borsada beklentiler şu an satın alınıyor. Ama gerçekte hükümetin politikasının 19'unda göreceğiz. Faiz artırımı olacak mı olmayacak mı şeklinde ve bunun yanında da dün Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın acı reçete diye ifade ettiği tedbirler. Tabii şimdi bunu biraz daha somutlaştırırsak neler olabilir diye, bu doğal olarak dolaylı vergi artışları olacaktır. Bu akaryakıtta, tekel ürünlerinde, elektrikte, doğalgazda gibi bu en kolay hükümetin vergi alma politikası olacaktır. Diğer vergiler artırma konusunda belki piyasa şartları nedeniyle çok fazla imkan olmayacaktır ama burada denetimler ve kayıt dışılık azaltılmasına dönük tedbirler olacaktır.
Bunun yanında harcamaları, devletin harcamaları azaltılacaktır. Daha tasarruf tedbirleri alınacaktır. Piyasaya daha az para verilecektir. Ve faiz oranları artışı gibi bir eğer yön çizilirse doğal olarak kredi ve mevduat faizleri artacak ve buna bağlı olarak da enflasyon artacak ve gelirlerini bu seviyede artıramayan insanlar tarafında ciddi sıkıntılar yaratacaktır. Ya da aynı şekilde bu faiz oranlarını karşılayamayan firmalar tarafında ödeme zorlukları yaşanabilecektir. Burada hükümetin birkaç tane yöntemden hangisini seçeceğini hep birlikte 19'unda görüyor olacağız. Şimdilik benim aktaracaklarım bunlar. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.